Ya bu sabah sabah? Kıyım.
Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Yeni mi uyandın yoksa?
Evet.
Şey diyecektim de kahveye mi gitsek?
Hı? Gidelim.
Tamam o zaman ben seni arabayla almaya geleyim, olur mu?
Çıkıyorum ben.
Tamam, kapının önünde bekle sen beni. Sen, senin evin neredeydi?
Tamam. Kırmızı, kırmızı ev.
Tamam hemen geliyorum.
Ağaçlı, bahçeli.
Tamam hadi görüşürüz, bay bay, kapat telefonu.
Bay bay.
Evet geldim.
Ay, işte araba almışım.
Hadi gidelim.
Tam biniyorum. Bindim.
Bakalım gezelim mi birazcık ya?
Gidelim, bir de kahveye gideriz.
Kahveye gidelim. İlk başta kahveye gidelim. Biraz bir şeyler içelim. Ne içeceksin sen?
Ondan sonra hı?
Ne kahvesini içsek acaba?
Ben Türk kahvesi içeceğim.
Tamam ben de bakarım, bir şeyler içeriz işte.
Böyle yemekler falan da alırız, doğru mu?
Bakalım kahve neredeydi ya? Çok unuttum ben. Bakayım etrafa.
Burası hastane. Bir de burada mezar var. Ölülerin.
Vallahi unuttum. Kahve neredeydi ya?
Bilmem ben de. Doldurma alsak mı? Doldurmayı. <laughs> Doldurma yiyelim mi?
Çok yaşa.
Sen de gir.
Aa, nerede bu kahve?
Peki doldurma yiyelim mi?
Ha bak burada.
Ha, evet.
Starbucks.
Starbucks.
Evet geldik. Hadi bakalım.
Arabamızı almasınlar ya.
Aa, buranın çalışanı nerede?
Aa, çalışan yokmuş.
Ha, yoksa biz alırız değil mi?
Evet.
Ben alayım buradan kahvemi.
Kanka.
Evet aldım bak, iki tane al sen de.
Ben de şu pembeden alacağım.
Sen de al bir tane.
Ben pembe içecektim alacağım. Bir de şu pankekten alacağım.
Tamam.
Şundan.
Hadi oturalım içelim birazcık.
Ben bu bittikten sonra içeceğim, bittikten sonra alacağım. Alamıyormuşuz çünkü öyle.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyim. Senin işin nasıl gidiyor?
Vallahi ben de iyiyim. Kendime işte gördüğün sarı arabayı aldım. Annem ne yapıyor?
İyi, annem de. Annem de oturuyor. Ben, ben benden taşındı.
Allah seni en son ben dört yaşındayken görmüştüm ya.
Ben de seni. Ama ben seni hiç fark etmemiştim.
Sen koskocaman olmuşsun sen.
Evet, böyle sandım, artık yine eve taşındım.
<clears throat> Ben de öyleyim işte, ne yapayım.
Hı. Ben de ne yapayım işte öyle. Öyle gidiyor durumlarım.
Ya.
Neyse hadi gidelim buradan başka yere ya.
Hadi.
Bu kim ya böyle gelmiş? Neyse hadi gel gidelim.
Evet ya. Hadi gel gidelim.
Arabamız nerede?
Arabamızı çalmışlar.
Hı, ileride arabamız, hadi gel alalım.
Evet hadi.
Ya bu kız kim ya?
Ya kız beni kucaklamaya çalışıyor.
Gel alalım arabamızı, kaçalım buradan ya.
Evet.
Ne yapalım, nereye gidelim?
Burada. Hı?
Nereye gidelim? Çabuk bin çabuk ya, kız binecek.
Ah. Ya. Bindim.
Ama hadi bin ama ya.
Dur. Ya ara, arabaya bindim.
Gel. Gel buraya bir araba yapayım ben.
Hadi araba. Başka araba al- alalım değil mi?
Hadi gel sarı arabamızı. Çabuk bin.
Ben bindim sürmeye.
Oğlum kız gelmiyor. Ya ben süreyim, ben süreyim.
Sürmeye ben bindim. Bindim. Hadi bastım.
Hadi gidelim bari.
Ya olmuyor ki, ben sürmeye biniyorum. Ha, geldim.
Ya bu kız da gelmiyor, gitmedi ya.
Ya evet gitmiyor.
Ne yapalım, nereye gidelim?
Hı. Kız hala araba, arabanın üstünde oturuyor kız.
Nereye gidelim?
Şey, benim birazcık boğazım ağrıyor da hastaneye gitsek mi?
Yok be.
<sighs> Hı?
Gezelim bakalım öyle. Gezelim. Hatta yemek yiyelim, ben acıktım ya.
Evet. Hadi bir dondurma falan alalım.
Tamam, dondurma değil, yemek alalım.
Evet. Marketten alalım yemek.
Burası daha serin. Yemek de neredeydi ya?
Dur ben sana göstereyim bak.
Ben, yok ben gidiyorum.
Şurada.
Tamam.
Bak bak gördün mü cipsleri? Ha kız indi indi.
Hadi gidelim.
İndi kız vallahi.
Oo, burada çok güzel yemekler var. Ne alalım? Alıştırırız.
Cips almayalım.
Pizza var. Ben buradan pizza alacağım.
Cips almayalım, zararlı onlar. Meyve alalım.
Hmm, pizza da güzelmiş ya.
Meyve alalım. Aa, meyve alacağım.
Hmm, pizzanın tadı da çok güzelmiş.
Sağlıksız şeyler onlar.
Pizza da çok güzelmiş.
Ay oturdun mu? İnsene.
Pizza da çok güzelmiş.
Ben meyve alacağım. On, meyveler sağlıklı.
Pizza çok güzelmiş ya.
Aa, aa, kız, kızım insene.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Ay. Evet.
Değil mi?
Evet.
Kaç like gelse video?
otuz bin bin.
Oo. Neyse arkadaşlar, bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Diğer videolarda beklemeye kalın.
Evet. Like, an, an, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.